Legolarımı gösteriyorum part üçe hoş geldiniz.
Gösterdim.
Doğaçlama. O zaman Legolarımızı gösterelim. Hemen malum köşeye çıkıyoruz.
Abi ya evimizi gösteriyorsun.
Çalışma masasını görseler ne olacak? Evet.
Doğru mu göster?
Lego logosunun üstünde Noel babamızla birlikte bu sefer Lego logosunun <laughs> Le- Lego logosunun altına çık. Kayın arabasına bakacağız. Kay, kayı da ver. Kay kay.
Kay, kay, kay. Kay, kay.
Evet, gördüğünüz üzere bu çok havalı bir araba. Kayımız tabii ki bu manastırın, yani bununki kayda bize beş tane kay var arkadaşlar. Bu bilgiyi de ne yapıyorsanız yapın. Şimdi. Ha, bu motosiklet bozulmuştu değil mi?
Hayır öyle.
He. Bir tamir mi ettim? Bir ara ben bir ara ben şey demiştim.
Hayır hep öyleydi.
Bunu ben yaparım, kolay bu falan. Tak şunu dur. Kes. Kayı arabamıza oturttuk. Araba böyle. Kayın Ninjago serisinden. Ben bitiremedim hala bu arada o seriyi. Sezon ikideyim. Dragon Rising. Burada atma şeyleri var. Tak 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 tak. Evet ve bir tuş vardı, ona basınca fırlaması gerekiyor, fırlamıyordu. Selim biliyor. Ha, şu. Fırlaması gerekiyor böyle. Tabii ki çalışmıyor düzgün, niye çalışsın? Yani fırlayacağım. Araba patladı. Fırlattık. Evet. Bu bölüm de böyle oldu. Ve son manastır bölümünde görüşürüz. Part dört son.